Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'e bir videosu daha hoş geldiniz. Bugün Granny 3'ün kostüm modlarını oynamaya başlıyoruz. Yine Ice Scream 4'te oynamaya başladığımız gibi Granny için de birçok kostüm modu çıkmaya başladı. Ve yine Ice Scream 4'te oynadığımız zengin modunun aynısı Granny 3 için de çıktı arkadaşlar. Granny 3'teki zenginliği bir göreceğiz. Dede ile Nine'nin zenginliğini tanıklık edeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olduğunu göreceğiz. Yine bu tarz kostüm modlarının devamının gelmesini istiyorsanız 10.000 like bekliyoruz. 10.000. 10.000 like. Like oranlarımız birazcık düşük çıkıyor. Onları arttırmamız lazım arkadaşlar kanalın geleceği için. O yüzden alt taraftaki şu like tuşuna basmayı unutmayalım. Aynı zamanda bu içerikleri canlı yayında çekiyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte sohbet ediyoruz. Sizler bana gözümden kaçan şeyleri canlı yayında söylüyorsunuz. Her akşam saat 7 ve 7.30 arasında canlı yayında oluyorum arkadaşlar Nonolive'da. Açıklamadaki linkten Nonolive adresimi de takip edip akşamları yayınıma katılabilirsiniz. O zaman artık başlayalım. Hatta onların da size selamı var. Hemen şuradan chat'i de 2 dakikalığına göstereyim. Chat. Sevgili chat, hi YouTube diyor. Onlar da sizden like istiyor. Like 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 diyor. SA diyorlar. SA YouTube diyorlar. Bakalım göreceğiz efendim. İnşallah güzel bir şey çıkar diliyoruz ve play diyerek normal versiyonda oyunu oynamaya başlıyoruz efendim. Bu arada logo mogo da değişmiş maşallah. Logo falan da değişmiş. Gerçekten inanılmaz. Evet, chatimiz, sevgili chatimiz de size selamlarını yan taraftan gönderiyor. Sağ olsunlar, onlar da bizi yalnız bırakmıyorlar. Evet, başladık. Hadi bakalım. Şimdi chat'i de artık kapatabiliriz. Selamlar gönderildi. Oha, arabaya bak. Arabayı altından yap. Bu arada güzel. Başarılı bir moda benziyor. Ice Scream'dekini bayağı beğenmiştik. Bakalım buradaki tipler nasıl? Bak, kaplamalar gayet güzel. Tam böyle bir zengin havası var. Kapımız kapandı. Evet, kapı kapandı. Araba güzel olmuş bu arada. Araba hoşuma gitti. Şurada araba var ya, dedenin arabası. Acaba dede ve Granny nasıl? Onu merak ediyorum en çok. Dede ile Nine ile dede parayı bulmuş valla. Evi büyüttüler arkadaşlar. Eskiden böyle çok düşük bir yerde kalıyorlardı. Şimdi malikane almışlar. Düşünün yani, parayı bulmuşlar. Kapı bile altından. Kapıyı bile altından yapmışlar ya. Bak bak bak, tipe bak. Gözlükler yakıyor dede. Dedenin gözlükler yakıyor. Granny nasıl acaba? Granny'yi merak ediyorum. Day 1. Oo. Ha, tabii ki de sensitif düşük. Şunu bir arttıralım. Tamam. Tabii ki de ilk önce şuradaki kilidi almakla başlayalım. Açalım abi. Buyursunlar. Onlar da rot gibi parayı bulmuşlar. Büyük ihtimalle arkadaşlar bunlar ortaklaşa konuşuyorlar. Ne yaptılar bilmiyorum. Bir şeyler oynamışlar ve kazanmışlar herhalde. Oradan dolar zenginliği devam ediyordu. Zaten Granny bir ara dolar zengin olmuştu. Granny 1'de de bir dolar zengini Granny adlı bir milyonluk izlenen bir videomuz vardı. Orada Granny dolar zengini olmuştu. Daha sonrasında batmıştı. Battıktan sonra dede ile evlendi. Dede ile evlendikten sonra da ilk defa şu an zengin hayatlarını yaşıyorlar şu anda. Yani gittiler, yeni eve taşındılar Granny 3'te. Kapılar deriden. Başarılı. Valla kapı başarılı.
Dede sıkma. Sıkmadı arkamdan. Niye? Normalde arkamdan sıkması gerekiyordu. Acaba göremedi mi? Görememiş olabilir. Ya normalde oynadığım için beni yakalayabileceklerini sanmıyorum. Çünkü yavaş koşuyorlar. Ama duvarlar mor sahanın içine benziyor. Değil mi? Ben de öyle fark ettim şu anda. Lan Slendrina bir fake atıp şey yaptı. Bir hello dedi gitti. Hello dedi gitti. Dede gitti herhalde. İyi, dede mutfağa gidiyor. Gayet. Allah Allah Granny. Abi Granny çok iyiydi bu arada, gördünüz mü? Altından kolyeler molyeler takmış. Vay arkadaş. Bir Granny kadar olamadık arkadaşlar ya. Gerçekten. Gözlüklerle göremiyor. Hello dedi gitti. Şey mi bu? Evet, yine yangınlar yine ben. Evet öyle öyle. Şey mi dostum? Bekle dede gitti, ben de evet öyle. Takmış kolyeleri. Oh no. Oğlum bir bitmediniz ya. Abi Granny 3 zombi modu çıktı. Zombi modu da çıkacaktır zaten büyük ihtimalle. Çünkü Ice Cream'le yani mod yapan yapımcısının aynısı yapıyor bunları da. Hayırlısı diyelim. Yalnız Granny bir salın da artık bir etrafa bakabilir miyiz? Burada takılı kaldık. Bak bak bak. Gitmiş kapanı nereye koymuş. Neyse geçer herhalde değil mi? Geçti. Tam ortaya atsaydı geçemezdi. Altın kapı. Bu ne lan? Oha, kibrite bak. Oha, ne yazıyor? Rococo. Rococo yazıyor. Rokoko. Oğlum kapanın buraya koyulur mu kapan ya? Abi kapanı koyduğu yere bak Allah aşkına ya. Ya koyarsan da buraya koymazsın. Abi kibriti bile altından yaptırmış. Altın kibrit çakıyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Rokokoko. Rokoko. Kibrit çikolata kutusu değil mi? Böyle bir çikolata markası mı var acaba? Galiba böyle bir marka var. Pahalı bir marka. Rokokoko. Rokoko. Slendrina merhaba. Slendrina'ya da yelek giydirmişler. O ne ya? Tipe bak. No. Sıkacak. Sıkmadı. Niye sıkmadı? Neyse. Biz de arabayı kontrol edelim. Yani araba bu şekilde arkadaşlar. Arabada böyle güzel bir kaplama yapmışlar. Yani güzel bir kaplama yapmışlar o araba için. Başarılı. Beğendik yani. Her şekilde beğendik. <laughs> Zengin olunca her yere insan altın yapıyor. Değil mi yani? Dede ve Granny'nin olayları. Evet şimdi arkadaşlar. Rokoko ile beraber ilerlemeye devam ediyoruz. Bu Rokoko Aa! Altın yapacak. Ödüm koptu. Gerçekten ödüm koptu bu arada. Bir bekle bak, her zaman oradan yana döndüğümde dede çıkıyor karşıma ya. Ya bu oyunda sadece dedeye ölüyorum ya. Ya bıktım şu dededen ya. Salın artık şu dede ya. Allah Allah. Dede oyunu mu oynuyoruz anlamadım ki. Ya bıktırdınız abim ya. Vallahi çok ani oldu. Ödüm koptu. Ya bir salın da oyunu bitirelim ya.
Kibriti de düşürdük. Allah geliyor gene. Gene geliyor. Ya dede yeter artık, sal ya. Granny 3'te dede akıllanmış. Ya eline silah vermişler. Ondan akıllı yani. Tamam, Slendrina oraya gitti. Slendrina diyorum Granny ya. Hatlar karıştı. Oha mermerlere bak. Wow. Hiçbir şey çıkmadı. İnanılmaz ya. Hayattaki şansım. Tepeye çıktık. Ha, burada şey var. Kulübe var. Kulübeye atlayacağız da. Buradan aşağı atlayayım mı? Atladım. Oha asansöre gel. Asansör mermerden. Nice. Başarılı. Tamam şunu aldık. Asansörü mermerden yapmışlar. Beyaz mermer kullanılmış. Aa, biri vazoyu alabiliyorsun abi böyle demişlerdi. Harbiden alabiliyormuşuz. Dur bakayım. Alamıyorum abi. Aha aldım. Vallahi alınıyormuş. Chat gerçekten tebrik ederim. Ya bu büyük ihtimale bak. Yani böyle bir şey olmaması lazım. Böyle bir şey olmaması lazım ama olmuş. Tamam vazoyu aldık abi. Tamam. Ne çıktı burada? Bu çıktı. Nice. Bu oyuna güncelleme şart bu arada ya. Lan!
Ne oluyor lan?
Slendrina boş yapma! Ne oldu lan? Granny. Dolar zengin olmuşsun da akıllanamamışsın. Takmış zincirleri altından artistlik yapıyor. Öbür vazoyu da alabiliyoruz mu? Şuradan ineyim. Tamam. Kapımızın ilk anahtarını bulmuş bulunmaktayız. Köprüyü indiriyorum. Yes. Granny peruk mu takma? Tövbe estağfurullah ya. Granny peruk mu takmış? Nasıl yani? Abi vazoyu saponsuz alabiliyorsun diyen benim, öbür vazoyu da alabiliyorsun. Harbi mi ya? O zaman ne anlamı kaldı bu işin ya? Bak kibrit buradaysa odun da %90 burada. Bak ne dedim? Oyna. Sıkma! Tamam sakin. Sakin olalım chat. Chat sakin. Chat sakin. Don't panic. Don't panic. Yani kafayı vuruyordu da son saniye yırttık. Şimdi kibriti yukarı çıkaracağız. Lan oğlum bak git. Şimdi ne? Konuşamadım. Uyumaya mı gitti o? İyi geceler. Anlamlı. Granny öldün. Granny öldün. Dede. Sıra sende dede.
Kolundan vurdum lan. Neyse öldü. Tamam, ikisi de ölüyken Teddy'yi yukarı çıkarabilirim. Nice. Kolaydı. Kolaydı. Başarılı. Dedenin uyuması gayet bize bir avantaj sağladı bu arada. Teşekkür ederim. Teşekkürler Türkiye. Tamam şimdi. Nereden gidiyoruz buradan? Granny zengin olmuş, adam olamamış. Gerçekten inanılmaz ya. Neyse bak hocam, buradan iniyoruz, tamam mı? Ondan sonra atıyoruz bunu. Slendrina yeğen gayet güzel. Sen de zengin olmuşsun. Parayı bulmuşsun. Bakıyorum da. Ama bir anahtar, bir emanet bırakman lazım bana. Teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ulan anahtarı bile kaplamışlar lan. Olaya gel. Şundan Hindistan cevizi yok. Ne cevizi lan şey? Kokonat lan. Kokonatı bir şey yapmamışlar. Bir şey çevirmemişler. Tamam, kokonat da elimizde. Abi çekmeceleri karıştırsana, belki para çıkar. <laughs> Olabilir. Şunu bir atabilir miyiz hocam? Hocam öyle de atmazsın ya. Neyse suya gitmedi. Suya gitseydi. Aha gitti. Kokonat. Ha buraya geldi. Tekrar spamlanıyormuş. Korktum bir yani vallahi kokonat gitti diye. Kokonata keşke böyle bir altına boyasaylarmış. Altından kokonat olsaymış. Güzel olurmuş da. Büyük ihtimalle onu çeviremediler. Şimdi şunu da alabiliyorsun demişler. Alamıyorum abi. En uca mı gitmem lazım? Gidemiyoruz arkadaşlar. Alınmıyor. Cık, alamıyoruz galiba onu. Nightmare modda kokonat ketçaplıydı. Ha onu bilmiyorum bak. Dede burada. Dede silahını aldım acaba? Dedenin silahı burada. Dede almış mı silahını? Almamış. Ben şeyi nerede bıraktım? Kibriti şey odasında. Dedenin odasında. Ses çıkardık. Nereden geliyor? Zengin Granny geliyor. Zengin! Adam I see you dedi. Abi ama nasıl? Görmedin. Odaya daha yeni girdin reis. Aha. Sattık gene ya. Ne oluyor lan? Ha. Tamam düzeldi. <laughs> Tamam tamam. Hacklendik sandım bir an. Okey hocam. Kokonat'a gideceğim. Kokonat yine düştü. Kokonat dur. Eller havaya. Tamam. Şimdi buradan silah alacağız abi. Silahla sonra... Ha, kibrit orada. Odun burada. Şimdi silah, sapan, anahtar. Abi keşke taş da alaydım. Ha burada. Taş yeni mi spamlandı? Önümde taş spamlandı. Yani Granny bahçeye gitti %90. Dede gördü. İnşallah öldürmez. Tamam neyse görmedi Allah'tan. Büyük ihtimalle bu eski şey yaptılar. Eski sürüme bu modu yaptılar. Çünkü beni gördüklerinde yakalayabiliyorlar. O bug oluyor yine. Daha demin o oldu işte. Daha demin o oldu.
İlk önce ben buradan çıkabilir miyim hocam? Kazasız belasız. Hazır mısın kaptan? Hazırım kaptan. Tamam, oradan oraya attık abi. Vazo, iki vazoyu da aldık. Ama anahtarımız yok. Anahtarımız yok. Niye yok? Anahtarlar koltuğun altında diyorlar ama biz bulamıyoruz. Anahtar yok. Onu ben attım. Vazo nerede? Vazo burada. Şimdi kibrit nerede kaldı? Chat, kibriti nerede düşürdüm ben? Kibrit yine aynı odada galiba. Evet. Ya hayır hayır hayır, yakalama. Hayır. Yapacak bir şey yok. Bug'lı ya. Bug'lı versiyonu yapmışlar. Öbür versiyon bug'lı değildi. Şey Nightmare değil mi? Evet, Nightmare değildi. Bunu şeye bakmışlar. Ya görmüyor, geliyor yakalıyor beni. Görüyor ya. Oha, ne yaptık ya. Sattık abi. Ona lan ne düştü? Oha, şeye düştü. Şimdi arkadaşlar problem şu. Mutfakta odun var. Son hakkım mıydı bu? Yok, dördüncü. Day 4. Day 4. Day 4'dayız. Dede volaya kaçmış. Ya dedeye ölüyorum sadece ya. Granny'de sıkıntı yok. Dedede konusunda sıkıntı. Sıkıntımız hep dede. Ya o bug olmasın. Lan Granny'nin geleceği tutmuş bu taraftan ya. Granny ile birlikte gidelim artık. Abi birisi vazoyu dışarıdan su doldurduğunda timsah bağırıyor dedi. Yapayım mı? Ölürsem ama arkadaşlar. Ya ölürsem? Ya ölürsem chat? Ama deneyeyim hadi sizin için. Zaten bitirsek de bitirmesek de zaten oyunu asıl amacı modu göstermek. Buradan aşağı inelim. Tamam, odunu koyduk abi. Şimdi sakin. Aa, hayır. Hayır. Ya, ağlayacağım. Son hakkımız. Son gün. Şimdi arkadaşlar. Kibrit çok kötü yerde ya. Kibrit işi bozuyor bu arada. Abi olayı dene. Deneyeyim de sanmıyorlar ki beni. Dışarıdan su doldurduğumuzda timsah mı bağırıyormuş? Bakalım. Bayağı tehlikeli dedi. Gerçekten tehlikeli. <laughs> Oğlum o nasıl bir bağırıştı? Şimdi ben buradan gidiyorum. Lütfen bodrumda biri olmasın. Ya abi yapacağınız işi ya.
Ya oyun bozuk arkadaşlar. Bak dede bak daha yeni geldi. Aa, görmediler. Hapı yutuyorduk he. Hapı yutuyorduk arkadaşlar. <laughs> Neyse dur. Ucuz yırttık. Ölüyorduk az daha. İçindeki su duruyor mu? Aşağı inmemiştir inşallah. Yine aşağı indiyse vay oyun bozuk. Neyse inmemiş. Okey. Birinci parça yerleştirelim. Ne oluyor lan? Granny. Dede nerede? Yan. Oğlum koya koya bunu koydun ya. Koş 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 koş. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamaz, yakalayamaz. Hayatta yetişemez. Hayatta yetişemez. Ben 50 defa geçerim buradan. Hadi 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 hadi. Evet, başarılıydı. O ben dedim yani. Ya hayatta kaçırmam. Hayatta kaçırmam. Oh no. Şimdi ateşi yakıp yukarı çıkacağız. Bunu yapar mıyız? Şöyle bir kontrol edelim. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Bak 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 taktike. Tactical. İzle. Bak bunu buraya attım, tamam mı? Aşağı düştü, ses verdi. Granny baba oraya yürüyor şu an. Sadece dedeye dikkat etmemiz lazım. Tamam. Anahtarı da %90 aldık arkadaşlar. Evet, tertemiz. Tamam. Bahçenin anahtarı da elimizde şu anda. Çok iyi. Efsaneyiz. Şimdi aşağı ineceğiz. Şuradan inelim. Kazasız belasız. Evet, tertemiz. Tamam ya, bu kadardı işte arkadaşlar ya. Şunu da alalım abi. Aslında sapana gerek yok. Yani şu an oyun bitti değil. Bir anahtara ihtiyacımız var. O anahtar burada mı? Aha dede burada. O anahtar burada mı çıkacak acaba? Onu algılayamadım. Şöyle gidelim. <laughs> Oğlum füze çıktı. Ne alaka? Füze çıktı. Bir şey diyeceğim. Oyun bitti. Aa, elektrik yok. Ne oyun bitmesi? Ne kaldı yapmadı? Sheet key lazım. O nerede? Aa, dedenin odasında mı acaba? Olabilir. Arkamda mı gördüler beni? Bilmiyorum. Kim gördü bilmiyorum ama peşimdeler abi. Dede karşıma çıkma lütfen. Dedenin odasında mıydı acaba? Bir anahtarımız kaldı. %90 dedenin odasında şu anda o. Dedenin odasında değil mi? Ya dedenin odasının içindeki çekmecede çıkıyor genelde. Genelde orada çıkıyor da. Dedenin odasına girmemiz lazım. Sakin. Odaya girmemiz lazım. Oğlum şu ses çıkmasın. Lütfen artık ya. Neyse bu içerideyiz. Chat. Abi jeneratörle abi sheet key alacağız. O sheet key'de kablo çıkacak. Jeneratör kablosu. O yüzden lazım. Anlatabiliyor muyum? Kablo çıkacağı için ilk önce onu bulmamız lazım. Yani. Bak şuradan çıkacak. Ne dedim? Ölmek istemiyorum.
Tamam. Süper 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 süper. Tamam, bu da bitti. Sadece vazoyla bunu açmak kaldı arkadaşlar. Sonra bitti. Eksiksiz, hatasız yapmamız gerekiyor. Yoksa GG. Abi Bodrum'da kesin Bodrum'da biri var. Ya içime... Abi içime doğdu, kesin biri var ya dede ya granny. Şimdi Bodrum'a inmem lazım. Kesin Bodrum'da biri var ya. Ha yok. Çok iyi. Bundan sonra vazoyu almamız lazım. Granny arkama pusmuş. Oğlum Granny nasıl? Tipe bak. Ulan gözlüğüm var. Bir tane daha gözlük niye takıyorsun reis? <laughs> Arkadaşlar Granny pusmuş arkaya. Köşeye pusmuş. Gördünüz mü? Oğlum böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. İnanılmaz ya. Granny. Ya dede volek kullanıyor. Bu pusuyor. Oo, bunlar ayrıca kafayı yemiş yemin ediyorum. Neyse. Yani başaramadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten bitirecektik de. Vazoyu da alıp gelseydik. Ama Granny'nin pususuna düştük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten amacımız bitirmek değildi. Amacımız zengin modunu size, kostüm modunu size göstermekti. Gayet güzeldi arkadaşlar. Yine bu tarz kostüm modlarının devamının gelmesini istiyorsanız sizden 10.000 like bekliyoruz. 10.000 like gelirse eğer arkadaşlar bu tarz kostüm modlarımız tüm hızımızla devam ediyor olacak. Bu akşam da arkadaşlar saat 7.30 ile 8 arasında canlı yayında olacağım. Kaçırmayın derim. Nolive'dayız. Nolive adresimizde arkadaşlar açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.